Ailem müzisyen, öyle yıllardır, nesillerdir falan.
Hı hı.
Bu da çok sıkıcı böyle anlatınca. Bir şey çok bilmiyordum aslında zaten. Sadece hepsi okullu işte klasik müzik falan. Onun da getirdiği bir aslında teklik ve böyle köle gibi çalışmak, sürekli kurallara uymaya çalışmak. Yani popüler müzik yapmaya başlayınca herkes bakıyorsun çok özgür. Ben kaskatı bir tipim.
Bu arada çok pardon, çok kısa böleceğim ama ailesi çok büyük müzisyenler bura böyle öyle bir anlattı ki çok büyük müzisyenler ve öyle bir yani çok klasik müzik şeyi olan bir aile şeyinin içerisinden böyle bir insan olmasının da ayrı bir savaşı var yani.
Böyle Rica ederim. Estağfurullah. Ben popçu. <laughs> Yani benim ailede gördüğüm ve büyürken bana öğretilen her şeyin antisi gibi Şamil zaten.
Evet.
Yani hani başına buyruk, canı nasıl isterse öyle yapıyor, onu iyi yapıyor, adanmış, kendine adanmış falan. Neyse yani biz bu arada yani internet sağ olsun ve ama ben hep müziğin içindeydim. Sadece içinde özgür olabilmeyi öğrendim biraz.